Çok da kolay değildi işte. Küçüktü yani. Biraz şey yaptım, tereddüt ne yapsam. Çünkü sade bakmak da değil. Geri verme şeyine geldim bir ara. Küçük kızım ağlamaya durdu. Anne bunu verirsen ben çok üzülürüm, vermeyin. Gerekirse ben bakayım dedi. Ben Kadriye Dalkıran Erdamar, bin dokuz yüz altmış sekiz Ankara Kalecik doğumluyum. Dört kardeşin tek kızım, üç erkek kardeşim var. İki büyük, biri benden küçük. bin dokuz yüz seksen dörtte evlendim. seksen altıda anne, anne oldum. Bir erkek çocuğum oldu. İsmi Ömer. sekiz aylıkken bir ev kazasında yandı. Yandığı sıra bir beş gün hastane dönemimiz oldu. on günü geçtiği takdirde yaşayacağı, sağ eli ve ayağındaydı. Yaşı çocuğun çok küçük olduğu için biraz da kaybettik. Kesilme durumu olabileceği, belki teselli amaçlı söylendi, hani kesilirse daha şey öldü. Bilmiyorum doktorların o günkü şeyini ama kesilebilir filan diye hafızamda kaldı benim. Hatta zaman zaman dursaydı da kesilseydi, baksaydım dediğim zamanlar olmuştur. Daha sonra seksen sekizde tekrar anne oldum. Bir kızım oldu, Refika. Tekrar doksan ikide bir kızım oldu, Ebru.
Büyük kızım eğitimini Ankara Matematik okudu. Eğitimini bitirdi, evlendi. Küçük kızım Selçuk Üniversitesi bilgisayar bölümünü kazandı. Aynı hafta onu babası yurda götürdü. Öbürünün düğün oldu, gitti. Ben de sitede açılmış Kur'an kursuna gidiyordum. Yani o üzüntülü halim. Kur'an kursuna bir Diyanet'in tanıtımı geldi. Koruyucu ailelikle alakalı. Benim o üzgün halimi Kur'an hocamız, Kadriye abla böyle bir şey düşünmez misin? Bak tanıtım geldi, bize tanıtım yapıyor oradaki öğrencilerini. Tavsiye etti. O şeyle çok da aslında şey değildim. Geldim evde konuşunca kızları da telefonda söyledim. Onlar da sıcak baktı, olabilir. Yani bizim niyetimiz hani bir dört beş yıl koruyucu aile olarak eve alalım yanımıza, eğitimine çocuğun bir faydası olsun. Ben şey diye düşündüm, yani böyle darda kalıp yurda bırakıyorlar. Daha sonra alıyor aileler. Hatta yurda başvurum da ailesi olsun, çocuk eğitime uygun olsun, engeli olmasın gibi şartlarım vardı. Kurumdan döndüler bana. Görüşmek istiyoruz uzmanımız. Geldiler, görüştük, dedim şartlar değişti. Hani ben dört beş yıl alırım böyle düşündüm ama konuşurken birkaç kere görüştüğümüz için e, uzmanın bir tanesi dedi ki şartları böyle sunmuşsunuz ama böyle böyle bir çocuğumuz var. Tabii benim önceki olaylarımdan filan şeyi yok. Engelli çocuğumuz var, düşünür müsünüz? Ben yok şartım var ya dedim. Bu arada tanıştırdılar Ömür'le beni. Bu Ömür de çocuğun ismi Ömer ya. Böyle bir daha çocuğumuz olursa çocuklarımın ismini ben kendi tercihim değil. Hep aile büyükleri kordu ya eskiden. Öyle verildi çocukların isimleri. Keşke bir daha olsa da kız da olsa, erkek de olsa, Ömer'e yakın Ömür olsa. Ben bazen dalıyorum Ömür'e Ömer diyorum zaten. Konuşurduk çocuklarla. Orada çocukla tanıştık, bunu tanıştırdılar. İsmi Ömür. Engelli dediler çocuğun sağ eli ve sağ ayağı, kesilir denen ayağı. Ben orada kaldım. Yani biz büyük kızım daha bu, tamam ondan sonra oldu ama benden yaşadı çocuk hani fikirlerimi. Ondan gitmiştik zaten kuruma. Ömür birçok kişiyle görüşmüş. Ee, çoğu yerden hani çok herkes cesaret edemiyor böyle çocuk bakmak, hani kolay bir şey değil. Tanıştığımızda Ömür yani direkt böyle yani saldırırcasına sarıldı. Direkt anne baba.
Deneme süreci başladı işte iki ay ve evimize getirdik. İki ayın sonunda hani çok da kolay değildi işte, küçüktü yani, bez, bezliydi işte, hiç engelli ailemde yoktu bakıma. Ee, biraz şey yaptım, tereddüt ne yapsam. Çünkü sade bakmak da değil. Yani bunun o bazı hareketleri üzüntü veriyordu ilk zamanlar. Geri verme şeyine geldim bir ara. Küçük kızım, Konya'daki kızım ağlamaya durdu. Anne bunu verirsen ben çok üzülürüm, vermeyin. Gerekirse ben bakayım dedi. Onlardan da öyle desteği alınca biz kesin kararlaştırdık. Deneme süreci falan kalktı. Kurumdaki durumları çocukların zaten hani maddi olarak giysi, yiyecek, bakımları, bakıcıları evden daha daha üstün. Ama çocuk çocuğumla otururken mesela bir gün akşam diyalogumuzda oh çok şükür benim de annem babam var diye bir şey söyledi durup dururken. Her gün sabah kalktığımızda bugün Refik ablam gelecek mi, Ebru ablam gelecek mi, Sualp uğrayacak mı? İşte soruları o. Hatta damatlarla. Ben açıkçası kızlarımdan eminim. Ben büyüttüğüm için çocuklarımın merhametini biliyorum. Damatlarla alakalı acaba tepki alır mıyım? Çocuğa hani şey göstermezim. Rabbime çok şükür. Onlar da bizden daha ilgili. Mesela büyük damadım çocuğuna bir şey alsa buna da ayırmaz.
Tüm ailenin bir ilk gördüğümüzde kanı ısındı Ömür'e. E, o da zaten çok sıcakkanlıydı. Hemen ilk gördüğü insanı şey yapar, hemen alışır. O da bize aynı şekilde davrandı.
Torunum mesela kardeş kardeşle kavga ediyor. Çok şeyler. Sokağa indirin çocukların içine. Bunların birbirine e, arka çıkmasını bir seyredin. Yani çok komik yani, gülersiniz yani. O kadar koruyorlar ki birbirlerini. Ablama dokunma böyle. Öyle tepkiler veriyor.
Bir tane yeğenim var. Onlar da kardeş gibiler. Sürekli onunla oyun oynadıkları için. Yani hem evde arkadaşı, kardeşi de varmış gibi oluyor. Hem de yine biz de ablalık etmiş oluyoruz.
Sabah kalkıyoruz, bana bir eş, nefes. Hafta sonları ilçemize gideriz. Orada bahçeli bir evimiz var. Orayı seviyor. Oradaki arkadaşları da var. Ben arıcılıkla uğraşıyorum. Arılarımla bu da gider. Küçük beresi var, giyer. Etrafımda dolanır bahçede. Özel eğitimine gidiyor haftanın iki günü. Yeni yasaklar gelene kadar haftanın iki günü okuluna gidiyordu. Şu anda evden giriyoruz derse. Sizin geldiğinizde de dersteydi.
Ailemizin bir bireyi, hani bir farkımız yok. E, kar-, direkt kardeşimiz olarak kabullendik. Epey de bir süre oldu zaten. dört seneye yakın oldu neredeyse. İnşallah ilerleyen zamanlarda da hani daha eğitimi için de daha büyük katkılar sağlamak istiyoruz. Ee, daha iyi yerlere gelmesini istiyoruz. Yani engelli olması, hani onu geri planda bıraksın istemiyoruz.
Daraldığım, yetişemediğim durumda ablaları, ben mesela bilgisayarla ilgili işte çok eşim de ben de çok şey değiliz bu konuda. Onlar geliyor, damatlar geliyor, ilgileniyor.
Ben okuluyla ilgileniyorum bazen. Eğitimine yardımcı olmaya çalışıyorum yine. Genelde annem ilgileniyor daha çok ama ben de ona destek olmaya çalışıyorum.
Küçük kızım gelin olurken mesela kendini yerden yere attı ağlamaktan.
Evleneceğim zaman işte düğün sırasında ben evden gelinlikle çıkarken, yani herkesle ayrılırken ağlamadım ama çıkarken en son arabaya bindiğimde Ömür'ün ağladığını gördüm. O kadar şey oldum, üzüldüm ki hani sanki bir parçamı evde bırakıyormuşum gibi oldu ve gerçekten ben de ağladım. Yani ev, arabaya binerken kadar ağlamadım ama Ömür'ün ağladığını görünce ağlamaya başladım.
Akşam olacak kitap okumayı alıştırmaya çalışıyoruz. Benim Kur'an kursu dersim var akşam dokuzda. Benden onun hocayla da tanıştığı şeyden, internetten. Onu dinlemeyi sever. Benimle beraber oturur, onu dinler. Babası geldiğinde e, eşim anahtarla açar normalde. İlla gidip açmaya çalışır. Bugün ne aldım baba? O da işte kek aldım, poğaça aldım, işte bir şey getirmeye çalışır, sakız aldım. Yok, başka ne aldım? Ee, ısrarla üstüne atlar, ee, öpmeye çalışır. Ondan sonra babasıyla da ilişkilerimiz iyi. Kendim bu kararı alıp ailemde saygı duyduğu için kimseden yani e, hani e, ömrün bu işini yapın, şu işini yapın, bugün sen bak öbürsü gün kimse, ben nerede, ömür ne orada. Ayrılmaz ikili gibi. Hatta e, ilçeye gittiğimizde işte Kalecik'te e, orayı çok seviyor. Niçin? Orada çünkü beraber yatıyoruz. <laughs> Bundan oraya gitmeyi biraz ondan da çok seviyor. Hemen e, gidelim anne, bugün beraber yatacağız yine anne.
Evlenmekle annemden ayrıldım. Hastaydı zaten. İki yıl sonra Ömer'in ölmesi, iki, iki ay sonra Ömer'in ölümünden iki ay sonra da annemi kaybettim kanserden. kırk iki yaşındaydı. Annesizlik, oradan kalan belki bir şey, oradan da şeyim vardı. Yani bir de ben şu andaki şeyim de yani sabah kalktığımda mesela yani bugün yemeğimi yiyeyim, gezmemi gezeyim, öyle bir şeyim yok benim. Yani bugün ne yaptım? Yani kime ne faydam oldu? Yani bu çocuğum olur, üst komşum olur, ne bileyim ya da işte Ömür gibi birine olur. Yani kime ne faydam oldu? Şükür Rabbime ki bana nasip etti şu andaki sağlığımı, eşimin sağlığını, çocuklarımın bu kadar saygılı, sevgili oluşunu, damatlarımın bu kadar saygılı, sevgili oluşunu Rabbimin bana karşılık olarak görüyorum. Huzurum yerinde çok şükür. Sağlığımız yerinde bir kere. Allah izin verirse kızımla niyetim kendi çocuklarımda olduğu gibi lise, üniversite bitirip ayaklarının üstünde durana kadar beraberiz. Ondan sonra da isterse kendi çocuklarımda olduğu gibi yine kapımız açık, yine gönlümüz açık. Kendi çocuklarımıza da öyle davranıyoruz ki isterlerse geliyorlar, istemezlerse gelmiyorlar. Hayatını kurmayı düşünüyorum. Niyetim o, sağlığımız el verirse, Allah ömür verirse.